Manitaya bak. Yavrum bakar mısın? Abuzittin abi. Aa kuşa bak kuşa. Kaç kaç, adam bizi karısı yapacak.
Harmanım baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu.
Arkadaşlar selam. Bu videoda sizlere 325 UC veriyorum. Yapman gereken çok basit. Videoya like atıyorsun, kanala abone oluyorsun ve aşağıya Instagram adresini yorum olarak yazıyorsun. Ben de aranızdan bir kişiye 325 UC veriyorum. Görüşürüz.
Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye.
Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de.
Neden bozuyorsun? Ben burada sanat yapıyorum. Niye dikkatimi bozuyorsun?
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu.
Selamun aleyküm, hayırlı işler. Ancak kızların attı cilveler. Manita bulamadım, zoruma gider. Geri zekalı der kocaman beyler. Of ya.
Хватает мне тебя, моя милая, милая, я тебя, ты моя любимая. Я тебя среди тысячи людей, среди тысячи людей ты казалась мне весны, но скажи мне, куда делись чувства, куда делась та любовь, а я лучше.
Yok hala sende.
You're such a fucking hoe. I love it. I know you like it more.
وليدك راني مخنوق.
Yo. Ahí viene la gyal, man. Ahí viene la gyal, dale mamá. Dale. Dale, don, dale.
Hakkımızda konuşmadan önce hakkınızda bildiklerimizi hatırlayın.
Hadi gel bana gel. Hadi gel bana gel, beni sar baştan. Her gece kulüpte havalı bir dastan. Gece en power.
Arkadan birisi.
Illuminati, haciéndolo bacano, pa' los chicos bacanos.
Alanda herhalde.
Tu mujer una perra, una diabla, mira cómo me ladra y me
Seni hiç alakadar etmez. Hıyarı göster Kazım. Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Yan yana gel bakayım.
Tamam.
Oo, kanka bir dakika.
Tamam. Bir.
Herkese 8x mi?
Sayıyorum.
Ne yapıyoruz?
Aynı anda sıkacağız bir yer.
Tamam hadi.
1, 2, 3.
<laughs> Mermiler nasıl?
А я с подарим.